Akışı bozan cümlemizi bulacağız. Akışı bozan cümlemiz paragrafımızla ilintisi olmayan farklı konuya geçiş yapan cümlemiz olacaktı. Göz atalım cümlelerimize. Yaz aylarının mucizevi meyvesi karpuzun artık çekirdekleri de gözde. Çoğumuzun sıyırıp çöpe attığı bu küçük siyah çekirdekler e, sistemi, vücudumuzdaki sistemi olumsuz, olumlu yönde etkiliyormuş. İçerdiği hücrelerle kan basıncının düşürülmesine detoks etkisi de yapıyormuş. Böbrek taşının tedavisinde etkiliymiş. E, bu ilk dört cümlemizde ne yaptı bize? Karpuz çekirdeklerinin e, tüketilmesinin faydalarından bahsetti. Beşinci cümlemize geçtiğimizde uzmanlara göre karpuz çekirdeklerini en iyi tüketme yolunu çiğneyip yutmak ama sert yapısı yüzünden bunun herkese uygun olmayacağını düşünerek öneri sunuyor. Burada biz neyi anlıyoruz? Ee, farklı bir konuya geçildiğini anlıyoruz. İlk dört cümlemizde karpuz çekirdeğinin faydalarından bahsederken e, beşinci cümlemizde ne yaptı? Karpuz çekirdeğinin tüketim yollarından e, bahsetmeye başladı. O yüzden paragrafımızın geneliyle e, bir anlam örüntüsü yok beşinci cümlemizin. Bu yüzden e, akışı bozan cümlenin beş numaralı cümle olduğunu söyleyebiliriz.